Çok teşekkür ediyoruz Ford Otosan'a. Tüm vermiş olduğunuz alakadan dolayı gerçekten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tokat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak.
Ben çok teşekkür ederim. Hayırlara vesile olması dileğiyle. Ee, çok naziksiniz. Yani e, biz bir sürü yani çok araba teslim ettik ama ilk defa bir çiçekle karşılaşıyorum. Muhtemelen kadının farkı demek ki buradaki. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
E, Ford Otosan aslında e, ülkenin e, gelişmesine katkıda bulunmak adına bir sürü sosyal sorumluluk projesine destek veriyor. Bu da onlardan biri. E, bu araçla birlikte e, öğrencilerin e, eğitim görecekleri, yeni teknolojileri test edecekleri e, araç olarak teslim ediyoruz. Eğitime katkıda bulunmak amacıyla.
Evet, ben de öncelikle bütün katılımcılara ve Gülşen Hanım'a, Ford Otosan bölge temsilcimiz olarak onun şahsında Ford Otosan ailesine şükranlarımı arz ediyorum. Bugün bu çerçevede Ford Otosan'ın mesleki, Türkiye'de mesleki eğitimi geliştirmek adına işbirliği protokolünü imzaladı ve bu çerçevede bize mesleki eğitimi geliştirmek adına öğrencilerimizi yeni nesil araçlarla, gelişen teknoloji içerisindeki yeni nesil araçlarla buluşturmak adına bir aracı Tokat Mesleki Eğitim Anadolu Lisemize hibe ettiler. Ben bu özveriden dolayı hem Gülşen Hanım'a hem de Ford Otosan ailesine, hakikaten Oruçlar ailesine, bunun şahsında Mazhar abimize teşekkür ediyoruz.
Hem de Oruçlar ailesine.
Bu araçın teslimatıyla birlikte öğrencilerimiz gerek elektrik elektronik bakımından, gerekse motor aksamı bakımından yeni nesil araçları, teknolojiyi daha yakından tanımış olacaklar. Onların bilgi, beceri, deneyimleri daha da artacak. Böylece sektörde daha canlı, daha dinamik gençleri bulmuş olacağız. Sektörün canlılığı daha farklı noktalara kapı aralayacak ve öğrencilerimiz bu ortamlarda da buluşacak. Ayrıca okullarımız gelişen teknolojiyle barışık hale geldiği esnada teknolojik bakımından, gerekse motor aksamı bakımından yeni nesil araçları, teknolojiyi daha yakından tanımış olacaklar. Onların bilgi, beceri, deneyimleri daha da artacak. Böylece sektörde daha canlı, daha dinamik gençleri bulmuş olacağız. Sektörün canlılığı daha farklı noktalara kapı aralayacak ve öğrencilerimiz bu ortamlarda da buluşacak. Ayrıca okullarımız gelişen teknolojiyle barışık hale geldiği esnada Yerine göre bazı parçaların üretim alanı haline de dönüşebilecek.
İnşallah.
İleriki aşamalarda bu da hedeflerimiz arasındadır. Bu güzel e, sorumluluk projesi diğer e, sektöre, diğer sektörlerimize de bir örneklik teşkil ediyor. Biz onlardan da aynı şekilde mesleki teknik eğitimin bir zamanlar ve halen geçerli olan bir ifademiz vardır. Meslek eğitim, meslek lisesi, memleket e, meselesi.
Meslek lisesi, memleket.
Hal böyle olunca meslek lisesi, memleket meselesi ise her sektörün buna katkı sunması gerekiyor. Her sektörün bu noktada gençlerimizi gelişen teknolojiyle buluşturması gerekiyor. Siz de bunun en güzel örneğini sergilediniz. Ben tekrar zat halinize, beraberinde Mazhar abimize, Oruçlar ailesine, Ford Otosan ailesine teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Mesleki eğitime e, yaklaşık otuz yıldır e, bu alanda çalışıyoruz. Her geçen seneki gelişmeleri fark eden, gözlemleyen, bir şekilde destek olmaya çalışan hem bir insan hem de bir e, sendikamız itibariyle de e, ifadelerim olacak. Yeni dönemin yeni dönemin ortaya koymuş olduğu bir anlayış artık meslek elemanlarını ara eleman olmaktan çıkartıp aranan eleman noktasına doğru götürüyor. Bu noktada çalışmaları hepimiz ciddi manada takip ediyoruz. Ama e, Milli Eğitim Bakanlığımızın ama e, iş hayatının tamamının bu konularda elini artık taşın altına koyduğu dönemleri gözlemliyoruz. Bugün Ankara'da çok büyük bir TOBB'un da öncülüğünde Milli Eğitim Bakanlığı'yla önemli protokollerin imzalandığı, artık meslek lisesi öğrencilerimizin kendilerine çok geleceğe dönük daha emin hissedecekleri önemli anlaşmaların imzalandığı bir aşamada, aşamadayız. E, gelişmiş ülkelerle kıyasla bu konularla kendimizi eleştiriyoruz. Biz eğitimciler olarak, siz üreticiler olarak kendinizi eleştiriyorsunuz. Ve bugünkü yöntemleri artık daha çok geliştirmemiz gerektiği kanaati hepimizde de oluşuyor. Bu manada biz, siz e, diye bir ayrımımız söz konusu değil. Bu ülkeyi birlikte ayakla, ayaklandırma çabasında olan her hepimize düşen en önemli görevlerin belki de e, bir ayağı olarak bunu görmüş olalım. Devamını, sürdürülebilirliği üzerine hesaplarımızı devam ettirelim. Biz çünkü gençlerimize çok güveniyoruz. Onlar bizim için son derece önemli. Onlara da hayırlı olsun, hepimize de hayırlı olsun.
Katkısı olur. Yeni teknolojileri böyle güzel güzel öğrenirler.
İnşallah. Ee, Ford
Hayata, insanlığa ve vatana hayırlı işler yaparlar inşallah.
İnşallah. Ford ailesine de buradan çok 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 teşekkür ediyoruz. Mazhar abiye de teşekkür ediyoruz. Böyle bir önderliği yaptığınız için inşallah öbür firmalara da öncülük etmiş olursunuz.
İnşallah. İnşallah örnek olsun inşallah.
Teşvik olur. Onlar da bundan haz alır.
Çok teşekkür ederiz.
Onlar da bu girişimlerde bulunur inşallah diyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz.